Cevat Paşa, 14 Eylül 1856'da İstanbul'da dünyaya geldi. Osmanlı Devleti'nin başkenti olan İstanbul, o dönemde dünyanın en önemli siyasi ve kültürel merkezlerinden biriydi. Ailesi, İstanbul'un köklü ve eğitimli kesimlerinden birine mensuptu. Babasının asker olması nedeniyle Cevat Paşa'nın çocukluğu disiplinli bir ortamda geçti. Ailesi ona erken yaşlardan itibaren düzenli, disiplinli ve sorumluluk sahibi bir birey olmayı öğretti. Osmanlı toplumunda aile eğitimi, bireyin geleceğini belirleyen en önemli faktörlerden biriydi. Cevat Paşa'nın ailesi, onun iyi bir eğitim alması için büyük çaba sarf etti. Özellikle babası Halil Bey, oğlunun devlet hizmetinde önemli bir mevkiye gelmesi için ona titiz bir eğitim verilmesini sağladı. O dönemde üst sınıf Osmanlı ailelerinde çocuklara küçük yaşlardan itibaren Kur'an eğitimi, Osmanlı tarihi ve edebiyatı dersleri verilirdi. Cevat Paşa da bu eğitimden geçmişti. Cevat Paşa, temel eğitimini İstanbul'da dönemin saygın okullarından birinde aldı. Osmanlı Devleti'nde çocuklar genellikle ilk eğitimlerini mahalle mekteplerinde veya medreselerde alırdı. Bu okullarda Arapça, Farsça, Osmanlı Türkçesi, matematik, tarih ve coğrafya gibi temel dersler verilirdi. Cevat Paşa'nın aldığı eğitim de oldukça kapsamlıydı. Zeki bir öğrenci olarak dikkat çeken Cevat, kısa sürede öğretmenlerinin takdirini kazandı. Cevat Paşa'nın ailesi, onun askeri alanda ilerlemesini istiyordu. Babasının da asker olması, onun bu mesleğe yönelmesinde etkili oldu. Osmanlı Devleti'nde subay yetiştiren en önemli kurumlardan biri Harbiye Mektebi'ydi. 19. yüzyılın ortalarında modernleşme çabalarıyla kurulan bu okul, batılı tarzda eğitim veren önemli bir akademiydi. Cevat Paşa, üstün başarısıyla bu okula kabul edildi ve burada sıkı bir eğitim aldı. Harbiye Mektebi, Osmanlı ordusunun temelini oluşturan subayları yetiştiren en önemli eğitim kurumuydu. Cevat Paşa burada matematik, topçuluk, harita okuma, strateji, lojistik ve savaş tarihi gibi dersler aldı. Osmanlı Devleti, Avrupa'daki askeri gelişmeleri yakından takip ediyordu. Bu nedenle Harbiye'de modern silah teknolojileri ve savaş taktikleri üzerine de eğitimler verilmekteydi. Cevat Paşa bu derslerde büyük bir başarı gösterdi ve yetenekli bir subay adayı olarak dikkat çekti. Cevat Paşa, Harbiye'de eğitim gördüğü süre boyunca disiplinli çalışmaları ve zekasıyla hocalarının takdirini kazandı. Osmanlı Devleti'nin en yetenekli subayları bu okuldan yetişiyordu ve Cevat Paşa da onlardan biri oldu. Özellikle topçuluk ve savunma stratejileri konusundaki bilgisiyle öne çıktı.
Çanakkale Savaşı sırasında uygulayacağı taktiklerin temelleri, aslında bu dönemde aldığı eğitime dayanıyordu. Harbiye Mektebi'nden mezun olduktan sonra, Cevat Paşa Osmanlı ordusunda çeşitli görevlerde bulunmaya başladı. Ancak sadece saha tecrübesiyle yetinmeyerek kendini daha fazla geliştirmeye odaklandı. Osmanlı askeri akademilerinde savaş sanatı, harita okuma, düşman hareketlerini analiz etme gibi konularda uzmanlaşan subaylar, genellikle kritik görevlerde yer alıyordu. Cevat Paşa da kendisini özellikle savunma sistemleri ve topçu stratejileri konusunda yetiştirdi. Cevat Paşa'nın eğitim aldığı dönem, Osmanlı Devleti'nin batıdan askeri yenilikleri hızla öğrendiği bir zamana denk geliyordu. Osmanlı subayları, Almanya ve Fransa'daki askeri doktrinleri öğrenmek üzere yurt dışına gönderiliyordu. Cevat Paşa da bu süreçte Avrupa'daki askeri gelişmeleri yakından takip etti. Özellikle Alman ordusunun savunma sistemleri ve mayın hatları üzerine geliştirdiği taktikler, ilerleyen yıllarda Çanakkale Savaşı'ndaki başarılarının temelini oluşturdu. Cevat Paşa, aldığı disiplinli eğitim sayesinde Osmanlı ordusunda hızla yükseldi. Harbiye'de öğrendiği savunma taktikleri, topçu bataryalarının yerleşimi ve stratejik savaş planlaması, onun ilerleyen yıllarda Osmanlı'nın en önemli komutanlarından biri olmasını sağladı. Eğitim hayatı boyunca kazandığı bilgi ve beceriler, özellikle Çanakkale Savaşı sırasında Osmanlı ordusunun başarılı olmasına büyük katkı sağladı. Cevat Paşa, Harbiye Mektebi'nden mezun olduktan sonra Osmanlı ordusundaki görevine başladı. Osmanlı Devleti, 19. yüzyılın sonlarında hem iç hem de dış tehditlerle karşı karşıyaydı. Bu dönemde subaylar, genellikle Balkanlar ve Doğu sınırlarında görev yaparak askeri tecrübelerini artırıyordu. Cevat Paşa da ilk yıllarında çeşitli garnizonlarda görev aldı ve Osmanlı ordusunun savunma stratejilerini yakından öğrendi. Osmanlı Devleti, 19. yüzyıl boyunca Balkanlardaki topraklarını korumak için yoğun mücadele vermekteydi. Cevat Paşa, genç bir subay olarak Balkanlarda görev yaptı ve burada birçok isyan ve sınır çatışmasına tanıklık etti. Osmanlı ordusunun bu bölgelerde karşılaştığı en büyük sorunlardan biri, yerel halkın ayrılıkçı hareketleri ve dış destekli ayaklanmalardı. Cevat Paşa bu süreçte isyan bastırma ve sınır savunması konusunda önemli deneyimler kazandı. Görev aldığı her cephede başarılı operasyonlar yürüten Cevat Paşa, Osmanlı ordusunda hızla yükseldi. Osmanlı'da subaylar genellikle saha başarılarına göre terfi ettiriliyordu ve Cevat Paşa da disiplinli yapısı, stratejik düşünme yeteneği ve başarılı askeri planlamaları sayesinde hızla rütbe kazandı. Önce binbaşı, ardından yarbay ve albay rütbelerine yükseldi.
1908 yılında 2. Meşrutiyet'in ilan edilmesiyle Osmanlı ordusunda reformlar yapıldı. Bu dönemde ordu, modernizasyon sürecine girdi ve birçok subay yeni eğitim programlarına tabi tutuldu. Cevat Paşa bu süreçte Osmanlı ordusunun modernleşmesine katkıda bulunan subaylardan biri oldu. Özellikle topçu birliklerinin güçlendirilmesi ve modern savunma sistemlerinin oluşturulması konusunda önemli çalışmalar yaptı. 1912 ile 1913 yılları arasında Osmanlı Devleti, Balkan Savaşları'nda büyük kayıplar verdi. Osmanlı ordusu, başta Bulgaristan olmak üzere Balkan devletlerine karşı savaştı ve birçok cephede ağır yenilgiler aldı. Cevat Paşa, bu savaşlarda Osmanlı'nın savunma stratejilerini geliştirmek için çeşitli görevlerde bulundu. Ancak Osmanlı Devleti, savaşın sonunda büyük toprak kayıplarına uğradı. Balkan Savaşlarından sonra Osmanlı ordusu yeniden yapılanmaya başladı. 1914 yılında Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'na girdiğinde Cevat Paşa, özellikle Çanakkale bölgesinin savunmasını güçlendirmek için görevlendirildi. Çanakkale Boğazı, Osmanlı Devleti için stratejik bir noktaydı ve İtilaf devletlerinin, İngiltere ve Fransa, buradan geçerek İstanbul'u ele geçirme planı bulunuyordu. Cevat Paşa'nın askeri kariyerindeki en büyük başarısı, 18 Mart 1915 Çanakkale Zaferi olmuştur. Osmanlı savunma sisteminin başında olan Cevat Paşa, Nusret Mayın gemisinin son anda döşediği mayınlarla İtilaf donanmasını büyük bir bozguna uğrattı. Fransız savaş gemisi Bouvet, İngiliz gemileri Irresistible ve Ocean, Osmanlı mayınlarına çarparak battı. Bu olay, İtilaf devletlerinin Çanakkale Boğazı'nı geçme planlarını suya düşürdü. Cevat Paşa, Çanakkale Zaferi'ndeki üstün başarısından dolayı 18 Mart kahramanı ve Kahraman Cevat unvanlarını kazandı. Onun liderliğinde Osmanlı topçu birlikleri, İngiliz ve Fransız gemilerine ağır kayıplar verdirdi. Bu zafer, Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda kazandığı en büyük zaferlerden biri olarak tarihe geçti. Çanakkale Zaferi'nden sonra Cevat Paşa, Osmanlı Devleti'nin çeşitli cephelerinde görev yapmaya devam etti. 1917 yılında Filistin cephesinde 8. Ordu Komutanlığı'na atandı. Burada İngiliz birliklerine karşı mücadele etti. Ancak Osmanlı ordusu bu cephede zorlanıyordu. İngiliz General Edmund Allenby'nin saldırıları karşısında Osmanlı savunması giderek zayıfladı. 1918'de Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nı kaybetti ve Mondros Mütarekesini imzalayarak savaştan çekildi. Bu süreçte Osmanlı ordusu dağıtılmaya başlandı ve birçok subay emekliye ayrıldı. Cevat Paşa, Osmanlı'nın çöküşünü görmek zorunda kaldı. 1919 yılında büyük bir üzüntüyle İstanbul'da vefat etti.